Merhaba sevgili arkadaşlar, değerli dostlar, değerli takipçilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle şöyle güzel batik bir iple, orta kalınlıkta bir iple harika bir model yapacağız. Modelimiz gerçekten çok güzel, çok şık. Bu batik ipimle de çok güzel oldu arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi renkler de güzel. Şöyle e, şişlerim de üç buçuk milim hanımlar, her zaman kullandığım şişlerim. Evet, sizler de benimle yapmak isterseniz bu güzel modeli hemen başlayalım arkadaşlar. Şöyle orta kalınlıkta bir ipimle üç buçuk milim şişlerimle hemen modelimi anlatmaya geçiyorum. Sizler ilmeklerinizi nasıl atıyorsanız o şekilde atın. Ben ilmeklerimi bu şekilde atıyorum arkadaşlar. Size nasıl kolay geliyorsa o şekilde atın. Evet, yedi ve yedinin katlarında ilmekler atacağız. Artı dört ilmek hanımlar. yedi, yedi, yedi ilmekler atıyoruz. Sonuna da dört ilmek atıyoruz. Ben iki desen üzerinden modelimi sizlere anlatacağım arkadaşlar. yedi ilmek, yedi ilmek artı dört ilmek. on sekiz ilmekle modelimi ben sizlere anlatacağım. Evet, şimdi modelimizin ilmeklerini atalım. Desenimizi kurmaya başlayalım arkadaşlar. Şöyle ilmeklerim bakın yedi, yedi, yedi. Bir ilmek daha atıyorum. yedi oldu. Şimdi dört ilmek daha atacağız arkadaşlar modelimizi tamamlamak için. İkisini sağda, ikisini solda kullanmak üzere kenar ilmekleri olacak. Evet, yedi ve yedinin katları artı dört ilmekle desenimizi kuruyoruz. Toplamda on sekiz tane ilmeğimiz olacak arkadaşlar. Gevşeme yapmasın, hemen köşe altına bağlayalım. Ve modelimize lastik yapacağım arkadaşlar. Bir ters bir düz. Sizler sevdiğiniz, dilediğiniz tüm lastik modellerini uygulayabilirsiniz. Ben sizlere model anlatacak kadar lastiğimi hazırlayıp desenimi ön yüzde kurmaya başlayacağım. Hemen bir ters bir düz olarak başladık. Birkaç sıra bu şekilde devam edelim arkadaşlar. Burası hazırlık sırası, lastik yapıyoruz. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters diye devam edeceğiz sıra sonuna kadar arkadaşlar. Şimdi bir sıra yaptık. Modelin arka yüzünde de yapalım. Daha sonra ben modelimi biraz ilerletip geleceğim arkadaşlar lastiğimi. Ön yüzde de desenimizi kuracağız. Bu arada biraz rahatsızım. Sesim boğuk çıkıyor arkadaşlar. Hakkınızı helal edin.
Evet, ters düz ters düz yapıyoruz. Evet, sıra sonuna kadar bu şekilde devam edelim. Lastiğimizi hazırladığımızda desenimizi ön yüzde kuralım arkadaşlar. Evet, şöyle bir sıra önden ters düz yaptım. Bir sıra da arkadan yaptım. İlerletip geliyorum. Evet, lastiklerimi hazırladım arkadaşlar. Şimdi modelimizin ön yüzünde desenimizi kurmaya başlayalım. Modelimizin arkası da önü de ters ve düz olmak oldu. Şimdi modelin birinci sırasındayız arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İki ters, bir ilmek örmeden alıyoruz. Bakın. Kenar ilmeğim ve iki ters, bir ilmek örmeden aldım. Şimdi üç tane düz örüyorum arkadaşlar. üç düzümüzü yaptık. Bir ilmek örmeden alıyoruz. Bir desenim bu şekilde hazır olmuş oldu. Şimdi arada iki ters ilmeğimiz, ara ilmeğimiz var. Tekrar bakın bir ilmek örmeden alıyorum. üç ilmek düz öreceğim. Yine bir ilmek örmeden alıyorum. üç ilmek örmeden al, alıyoruz. Pardon, bir ilmek örmeden alıp arada üç düz yapıyoruz. Sonra bir ilmek daha düz e, örmeden alıyoruz. iki ters kenar ilmeği ile modeli tamamladık arkadaşlar. Şimdi modelin ikinci sırasındayız ve arka yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. iki tane düz örüyorum. Örmeden aldığım ilmeğim arkadaşlar bakın ön yüzde. Hemen bu ilmeğimizi ters olarak örüyoruz. üç tane düz. Ön yüzde örmüş olduğumuz üç düz ilmeği arka yüzde de üç düz örüyoruz arkadaşlar yine. Örmeden aldığımız ilmeği de ters örgü yapıyoruz arka yüzde. Ara ilmeklerimiz iki düz. Yine örmeden aldığımız ilmeği arkadaşlar bakın ters örüyoruz. Arka yüzde ters olarak örüyoruz. Yine üç düz ilmeğimizi örelim. Tekrar yine burada örmeden aldığım ilmek ters olarak örüyorum. iki düzümü örüyorum, ara ilmeğim.
Kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Evet, bir modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Tam beyaz yere denk geldi. Model çok belli olmadı. Model ilerledikçe kendini gösterecek. Gerçekten hem güzel hem şık bir model. Çok kolay. Bay, e, bay, özellikle beyefendiler için, erkek çocuklar için çok çok güzel bir model bu. Bu modelimiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İkinci modelin birinci sırasındayız. İki ters. Yine düz ilmeğimizi örmeden alıyoruz bakın. Yine üç tane düz ilmek örüyorum. iki ve üç. Hemen düz ilmeğimi yine örmeden alıyorum. Ara ilmeğim olan iki ilmeği ters örüyorum. Evet, bu şekilde. Yine örmeden aldığım ilmeğim. üç ilmeğimi yine düz olarak örüyorum. Örmeden aldığım ilmeğim bakın düz ilmek. iki tane ters ilmeğimi örüyorum. Kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. İkinci modelin birinci sırasını bu şekilde tamamladık. Işığım çok yansıma yaptı arkadaşlar. Engel olamadım. Çok beyaz göründü. Evet, şimdi modelimin ikinci sırasındayım. İkinci modelin ikinci sırası. Kenar ilmeğimden sonra iki tane düz örüyorum. Örmeden aldığım ilmek var bakın ön yüzde. Ters olarak örüyoruz. Yine ön yüzde üç düz örmüştük. Arka yüzde de bu ilmekleri düz örüyoruz arkadaşlar. Bu, bu üç düz ilmeğimiz arka yönde de ön yüzde de üç düz olarak devam edecek. Şimdi ara ilmeğim olan bir ters yaptım. İki düzümüzü örüyoruz. Yine örmeden aldığım ilmeğim bakın. Hemen bunu ters örüyoruz. Yine üç düz ilmeğimi bakın örüyorum. Örmeden aldığım ilmeği ters örüyorum. İki düz ilmeğimi örüp kenar ilmeğimi de tamamlıyorum. Evet, ben sizlere şimdi şöyle iki model anlatmış oldum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet, çok belli olmuyor ama model ilerledikçe çok güzel oluyor. Modelin ilerlemiş halinde yaptım arkadaşlar. Şimdi onu da size göstereceğim. Şimdi bir model daha yapalım arkadaşlar. Daha anlaşılır olsun. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İki tane ters örüyorum. Örmeden aldığımız ilmeğimiz arkadaşlar üç tane düz ilmek örüyoruz. Evet, ipimiz ile model ilerledikçe renk renk düşüyor arkadaşlar. Ama tam böyle beyaz yerine geldik. Evet, iki ters, yine örmeden aldığım ilmek, üç düz ilmek.
Yine örmeden aldığım ilmek. üç düz ilmeğimizi, iki tersimizi pardon örelim arkadaşlar. Evet, üçüncü modelin birinci sırasında bu şekilde yapmış oldum. Arkadaşlar dediğim gibi model ilerledikçe güzelleşiyor. İnşallah beğenirsiniz. Bu arada Google Trend, YouTube Trend modellerinden güzel bir model. Kenar ilmeğinden sonra iki düzümü ördüm. Bir tane örmeden aldığımız ilmeği ters ördüm. Yine üç düz ilmeğimizi örelim. Yine örmeden aldığımız ilmek ters. iki tane düz. Bir tane ters. üç düz ilmeğimi örüyorum. iki düz ilmeğimi de ördüm. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Evet sevgili hanımlar, ben sizlere şöyle üç model anlatmış oldum. Modelim hem kolay hem güzel hem de çok gösterişli. Gerçekten e, model ilerledikçe kendini gösteriyor arkadaşlar. Harika bir model gördüğünüz gibi. Evet, arkası da bu şekildeydi. Önden de görünümü bu şekilde. Modelin ilerlemiş halinde görelim arkadaşlar. Gerçekten hem güzel hem çok şık. Bakın renkli bölümleri ile yapmıştım. Denk geldi burası. Rengarenk çok çok şık ve güzel oldu. Evet. Bakın harika bir model oldu. Özellikle erkek bebek örgüleri için çok güzel bir model sevgili hanımlar. Eşlerinize, erkek çocuklarınıza yapabilirsiniz. Tabi gördüğünüz üzere renk uyumları o kadar güzel ki hem bay hem hem bay hem bayan örgülerinde kullanabileceğiniz çok şık ve çok güzel bir model. Umarım beğenir, hoşunuza gider arkadaşlar modelim. Bu arada rahatsızlığımdan so- dolayısıyla hatalarım, kusurlarım olduysa affınızı diliyorum arkadaşlar. Evet, modelim bu şekilde. Harika bir model. Evet, beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Sizlere güzel bir model anlattığımı düşünüyorum. Sizlerle beraber yaptığımız modelimiz buydu. Beyaz yer denk geldi tam ipimizin. Bakın arkası da bu şekilde. Model çok çok güzel bir model. Evet, kamera arkasında da örmüş olduğum desenim bu arkadaşlar. Modelimiz kendini toplayan bir model. Çok güzel e, erkek süveterleri yapabilirsiniz, yelekler yapabilirsiniz, hırkalar, atkılar, bereler. Aklınıza ne geliyorsa. Modelimi inşallah beğenmişsinizdir. Yeni videolarda tekrar bir arada olmak üzere sizlere diyorum ki kanalıma abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmayın diyorum. Yepyeni örgü videolarında tekrar bir arada olmak üzere. Allah'a emanet olun. En güzeline emanet olun. Hoşça